Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber Roblox Radgoll Engine oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi oyuna girdiğimde anladığım ilk şey şu oldu. İntihar edeceğiz yani. Şuna bakın. Adam mayın tarlasında pat, patlıyor ya, uçuyor. Şuna bak. Şimdi bize de değişik şeyler olacak. İlk başta şuna, şuna girelim, yok giremeyelim. elli saniye istiyor. Tamam, birazdan bakarız. Niye bakmayalım ki? <laughs> Şimdi oha. Bizi uçmayacak değil mi la bu? Ah, bir bakalım. <laughs> Kaldım burada. Heh. Doğru kalk şey yapınca yap kalkıyoruz. Tamam, F P e, ne? Oha. Çok değişik la, ben bunu böyle oynar mıyım oğlum? Oynayıp oynamam lan. Çok değişik. Aha. Oha. Sakın. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ben kaldım oğlum, yardım edin lan. Yardım edin, kalkamıyorum. Ya, kalktım bu. Oha, çok güzel oğlum bu. Hmm. Şimdi. Eğer arkadaşlar bu oyunun devamı ister, isterseniz yorumlara yazın, tamam mı? Bu oyunun devamını isterseniz e, bu kulenin tepesine çıkacağım yani. Çıkmaya çalışacağım. Çıkabilirsem çıkarım yani. Ee, çıkamayayım. Çıkamam. Çıkarım çıkarım. En kötü bir on saat gider ya. <laughs> Yaparız yaparız. Sıkıntı yok. Şimdi şuraya girelim bir. Aa, şurası açıldı. Aa, balon mu? Oha, orada balon mu varmış lan? Dur dur. <laughs> Şimdi burada daha çok değişik şeyler var. Vallahi var ya, bu ne oğlum? Şuraya girelim bir. Şuraya. Dun dun dun. Dun dun dun. Ya havuzda da, havuzda nasıl benim bizi kırabiliriz oğlum ya. Ne olacak oğlum, havuz yani. Değil mi? Hadi atlayalım. Ya da böyle hayır. Hı? Cidden havuzda da böyle <laughs> ölü sinek gibi durdum ya. Oğlum bu ne ya? Soruyorsa bak. Cidden sineğe de benziyorum ha. Arkamda şey var. <laughs> Kalktım kalktım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi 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 hadi. Şimdi <laughs> hayır. Düştüm. Kalk, kalkamıyorum, ben kalktım. Şuraya bir çıkalım. Çıkalım, çıkabilirsek çıkalım. E ya abi şuraya bir tane e, şey koyarsın ya, ışınlama. Biz buraya kadar yürürsek ömrümüz geçer yani oğlum. Nasıl, ne yaparım lan? Hah, yaptık. Aa, spawn point tamam ya. Spawn point var, alalım. Hadi kay kay. Kay ya, kayamıyorum. İstediğim gibi ölemiyorum ya. Dur dur dur.
<laughs> Hadi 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 ya. Öyle, öyle ya düşemiyorum. Ha düştüm. <laughs> Oha. Ya. Demek karakterin gözünden böyle. <laughs> Ya bu ne ya? Disco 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 disco. Yeah yeah. <laughs> Üzüm, şu anda karakter üzülmüş az önce var ya. <laughs> Resmen üz tipi üzülmüşe benziyor da. <laughs> Kalk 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 kalk. Şimdi. Ee, şurada bir rekor koyalım ya, değil mi? Dünya rekoru. Evet. Şurada bir dünya rekoru koyalım. Evet, ya lanet olsun. <laughs> Ya düştüm. Tamam kalk kalk. Yok mu şey ya, yok yok. <laughs> Heh, tamam. Bin hadi bin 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 bin. Bin neyin? İkisi de değil lan. Oha. Uçur beni aya aya. Öyle değil lan, değil mi o? Götür beni aya. Hmm, iyi. Ha, ben daha yükseğini kıracağım. Ya da yok ya. Çok uzun. <laughs> Evet. Ya ben bunu uyurken yapıyorum ya. Bu nasıl böyle sürekli? Ben bunu uyurken böyle yapıyorum. <laughs> E, niye kalkmadın? Hadi kalk artık. Helal olsun. Şimdi e, biz niye buradan başladık? Biz niye buradan başladık? Biz niye buradan başladık? Oha. Cidden yuh. Biz onun tepesine, tepesinden oraya mı atlayacağız? Ölmeyi bırak, kemiğimiz kırılır. Kemiğimiz. Oha. Hadi normalde de kırılır. <laughs> Neyse atlayalım. Atlayamadık. Atlayalım. Hadi ya düş artık. Abi dur dur. Düş artık düş. Heh, düştü. <laughs> Resmen kendi kendimi öldürmek istiyorum ya. Ee, arkadaşımız o da kıkılmış. <laughs> İyi adamdı ya. Severdik kendisini. <laughs> Adam da çıkıyor ya. On mesela seksen lan. Oley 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 oley. Biz böyle bile sıkıldım yani inerken. Buraya nasıl çıkacağız kim bilir. Şimdi abi. Ben buraya çıkana kadar ömrüm geçer. Ee, ben videoyu durdurup gelsem mi? Ya da yok. Ee, bu oyun devamını isterseniz yorumlara, evet abi, devamını çekebilirsiniz, yazab çekebilirsiniz, yazabilirsiniz. Ee, ben videoyu durdurup e, çıkıp çıkmaya çalışıp geleceğim. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Ee, hakkınızı helal edin. <laughs> E, durduramadım. Evet arkadaşlar, e, çıkmayı başardık. Ömrüm geçti, ömrüm. Az önce ne oldu biliyor musunuz? Şimdi ben çıkıyorum, tamam bak göstereyim. Normalde çıkıyorum. Böyle usulca bakın. Şuradan çıkıyorum, tamam mı? Karakter bir anda buradan şey oldu, düştüm. Evet. Çok yoktu. Bir üç dört kat aşağıdaydı, düştüm. Ya kalpten gittim oğlum. Resmen iki defa çıktım ya. Allah'ım. Siz ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Yeah yeah. Demek ki yatma keyfisi. <laughs> Yeah. <laughs> Hadi yatalım. Üstümde niye geziyorsun oğlum? Neyse şimdi. Oh be, şifa yapıyor oğlum. Çek hepsinden. Hepsinden çek bak şimdi bir tane bok olur. <laughs> Bir bok olur var ya. Ben buraya bir daha çıkmam oğlum. Hayatta çıkmam lan. Oyun yapımcısını bulun, kendisi çıksın. Allah Allah. <laughs> Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Neyse ben atlıyorum. Hafızamız gevrek olsun. Ya oğlum şu büyüklüğe bak. Yirmağaa gidelim. Bak bak beni itecek bak. Lan hayır hayır. Ay ben niye düştüm? <laughs> Ya belim kırıldı oğlum ya. Ben bir kendim hazırlayacaktım. Ben uçacaktım. Ne yaptı, ne yaptınız ya? Uçacaktım ben. Of, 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 of. Kalkamıyorum, kalkamıyorum. Belim kırıldı, belim. Belim kırıldı. Şimdi. Ee, kalktık kan parçası. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Okey, okey. Şimdi şu şeye binelim biz bir. Şu helikopter. <laughs> Helikopterine binelim. <laughs> Bu da oluyor ya. Kaç saniye kalmış? on dört saniye. Tamam, bekleyelim. Çıkarken ömrüm bitti ya. Ömrüm kısaldı yani. Of, bu neymiş arkadaş? Şuna çık çıkın diye olursa var ya. Çıkacağım. Tamam. Çıkmayı deneyeceğim yani. Aa tamam, dur dur dur. Ben de bineceğim. Hadi beyler uçalım. Aynen. Yat yat. <laughs> Yat yat. Aynen yatın yatın beyler yatın. Uçuyor muyuz? Dur dur. Ekranı bir şey yapayım. Heh, gidiyoruz gidiyoruz. <laughs> Şimdi umarım şey bir şey olmaz ya. <laughs> Aha düştüm. Hayır olamaz olamaz. <laughs> Ya da kalkmamıştık bile ya. <laughs> Ya çıldırıyorum ya. Bu arada böyle ne kadar şanslıyım lan. İki turdur soğumadı ha. <laughs> Mayın patlamıyor. Hay ha ha. Çok ağzımı açtım işte. Kalkamıyorum. Kalkamıyorum, ben kalktım. Ben şurada dünya rekoru kıracağım demiştim ya. Kıracağım. Hadi götür beni dünya rekoruna. Rekoruna. Hadi. Hadi sana inanıyorum hadi. Uçur beni. Uçur. Ya bu ne ya? Bu nasıl bir şanssızlık oğlum? Aslında şanssızlık değil. Neyse ben şimdi şu kulenin üst- üstüne başlayacağım değil mi? Evet, tamam şu kulenin üstüne başlayalım. Ben oradan bir şey yapacağım. Bitir. Dın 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 dın. Hadi. Ya hadi ya. Arkadaşlar bir saniye. Ee, arkadaşlar e, bitiriş yapacaktım. Birisi bana <laughs> vurdu. <laughs> Neyse arkadaşlar. E, evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ya. Düşüyorum ya, vurmayın oğlum. <laughs> Ya vurmayın abiler, vurmayın. Ee, çıktık. Yine çıktık. Çok zordu. Ee, o zaman kendinize çok iyi bakın. Bitirişi böyle yapmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dın dın dın.